Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben de Arkadaşlar bugün Minecraft Brody'leri gerçek üstlerine bakacağız. Hepsi çok ekstra Yani birazcık ekstra diyelim. Dünyanın en ama en ama korkunç kedisi. Ve karton kete. Kedi. Ondan sonra bu değişik görünümlü aslana. Çok kızgın olan savaş Yulka, Özel güvenlikten sonra da evimizin komşusu. El ama Umarım arkadaşlar bu karakterleri ineriz. Çok kötü karakter var. Savaş halk bile bizi Savaşı bilir ya Sen bu sefer bittin la Patronum bu sefer bittiğini söylüyor la La ben duyabiliyorum la Duyabiliyorum abi ya Duyabiliyorum kulağı var bak şu anlarda iki tane kulağı var görüyor musun ya Ulan Johnny bu ne böyle O bir zombi Oha sen ciddi olamazsın ya Sen ciddi olamazsın ya Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayı, Kanalımıza abone olup tüm beğenirmişler Videomuzu beğenmeyin arkadaşlar Arkadaşlar kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenirseniz İsimleriniz böyle çıkar arkadaşlar Bakalım kanalımıza abone olmuş Excel kanalımıza abone olmuş olmuş? İlker Mustafa Ceyhan kanalımıza abone olmuş. Adalya Muhammed kanalımıza abone olmuş. Sevda Çivik kanalımıza abone olmuş. Ve Aziz Çınar da kanalımıza olmuş. Bunlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizler de burada çıkmak ve yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun. Ve yorum da yapın arkadaşlara. İlk karakterimiz robot karakterinden. Bu elindeki de böyle. Savaşacak malzeme. Adam gibi adam elindeki tahta balta, oyuncak balta sen kafa yemedin ya. Ağaç bile kazamazsın hatta bana at. Hasar bile almam ya. Yalan söyleme la ulan. Aynen yalan söyleme la. Siz bilirsiniz sonra demeyin. Tahta falan yardım etti etme ha. Arkadaşlar benim elimde çeşitli esrangi silahlar var ve kazma var. Önce oluyor robot karakteri böyle arkadaşlar. Vay be. Aa harbi robot karakteri ya. Şimdi ben şu zaman bak arkadaşlar bu robot karakteri nasıl bir karakter la. Ana Burada da Roblox yazıyor bakın arkadaşlar. Şu Burada roblox yazıyor tam gözükmüyor ama çünkü minecraft dünyasındasın şimdi bakalım acaba roblox karakteri gerçek hayatta nasıl arkadaşlar görelim ANA ne arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyoruz. Hem de çok net görüyoruz. Şunu bir çekelim la. Tamam be çekin. Mutlu musun? Mutluyum. <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz. Gözleri ağzı falan burada da aynı. Ay daha da ya. Valla cidden değişikmiş arkadaşlar. Gerçek hayatlarıyla bir farkı var bir tek. Yani renkleri. Bu sarı. Bu da arkadaşlar bizim gibi insan yani. insan renginde. Her biraz korkutucu gözlere bak. Gözleri böyle olabilir. Daha çok ya. Ben de Ulan biz de korkmam ya. Anana bu konuşuyor lan. Konuşuyor valla. Çekil. Kes seni ben seni. La patronum kimse kes. senin patronun kesmiyorum. Bir şey olmuyor merak etmeyin. Deli gibi gitti valla. Kork korkunç korkunç bu konuşuyor ya. Patronumu kesme. Kesmiyorum zaten kafayı mı yedin? Beni kesme la! Kesmiyor! Sırada arkadaşlar karton ket var. Görmüş olduğunuz food içe şu, dişe, şu da bak. Hemen ben geldim dişlerini gösteriyor karton. Dünyada bakıldı durmuyor. Seni yiyeceğim! İşte ben de bundan korkuyordum. La saldırıyor saldırıyor aldırıyor. Saldırıyor. Gel buraya gel. Lan siz gidin. Ana yarım saattir bu beni kovalıyor. Gel lan ulan. Juni siz neresiniz? İzliyoruz. Tamam izliyoruz. Allah yardım et beni izleyin zaten. Al bakalım şöyle sana gününü göstereyim. Şöyle, al bakalım seni gidi kardo göt. Sana gününü göstereceğiz ulan. Sana gününü göstereceğiz. Ve seni yeneceğiz. Al bakalım. Şöyle up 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 tamamdır. Up up bir anda flaşa döndüm. Hop tamamdır yani. Johnny gelin buraya. Geldik. Lan bu nasıl hızla? Biz patronumla hızla yüzdür la. Hızlısınız belli oluyor la. Neyse karton kitin gerçek hayatın haline bak. Bu ne la? Bu ne arkadaşlar ya? Bu ne arkadaşlar ya? Uyuşak hikayesinde miyiz? Bu ne ya? Arkadaşlar kardo geri gelecek hali böyle hiç görmüş Mavi koltukta oturuyor. Dişleri falan şu dişleri gözlere bakın ya. Ay ay o karalar. Ne kaya mı düşmüş? Ne kayası lan? Neyse boş ediyorsun lan sen. Duyuyor musun kaya düşmüş? Patronum ne derse ula Tamam la ola o olsun o. Neyse biz en neyse sıradakine. Patronum yeter Sulu. Yeter. Tamam oysa o. Oysa o. Johnny'yim ben. Tamam sen de Johnny'sin. Arkadaşlar ben beni toplumda mı yaşıyorum ya? Yavaş yavaş ben de delirmeye başladım bu kına. Valla delirmeye başladım ha. Delirmeye başladım. Bunların yanında dur arkadaşlar. Delirmeye başladım. Ben kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone videoyu video beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlar kısmına arkadaşlar yorumda unutmayın Sizler çıkma çık seviyorum. Bu değişik görümlü aslanın gerçek hayatındaki aynaya bakalım. Akrep kuyruğu kanatları falan var aslanın ya. Ne kadar garip bir aslan sana imarım bize saldırma. Bırakmış saldırmaz bizzat benim aslanı. Ya senin Nerede buldun aslanı? Bir gün uzaydan düştü evimin önüne. Ben de onu besledim ona et verdim arkadaş olduk. Onunla samimi bir arkadaşlığım var. Ya bu nasıl hikaye ya? nasıl bir hikaye? gerçek hayatın haline bakalım o zaman öyleyse. Oha arkadaşlar görüyor musunuz aslan Aslan kral be. Çıkmış kayanını ucuna ve kıkırıyor. Vav wow, diye arkadaşlar. Bayağı güçlü ya. Sanırım ormanın kralı resmen ya. Benim patronum ormanın kralı. Wow, evet, ben de ormanın kralıyım da. Sıradakine geçelim. sırada savaş var arkadaş. ya Hulk arkadaşlar. Halk arkadaşlar Torla kavga ediyor. Ben de kavga etmezsin deme bu sefer dostum. Bak benim benim Adalet takımından Dodo. Halk ezer. Gel buraya. Halk anlaşabiliriz ha. Saldırıyor saldırıyor tipe bak. Gel de buraya. Torun seni yendi Ben de seni ineceğim. Şuna bak şuna bak arkadaş. Halk şu an kendine değil ya beni tanımadı. O yüzden saldırıyor. ben daha doyumlu halk doyum la. Ula la sağ doyum. Ara canı da gitmiyor lan bunun. Çok güçlü ya. halk çok güçlü arkadaşlar. Ne yapacağız? Allah halk. Allah. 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 Al bakalım. Al bakalım. Bir al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. A few moments later. Allah halk çok yoruldum la. Var. Savaş Hala değiliz savaşçız lan. Neyse ben kalkayım devam edeyim. Sen ya, yat al. Yorulduk. Allah çok yoruldum ben senin yüzünden. Yok yoruldum. Neyse ya arkadaşlar 2-3 saattir kavga ediyoruz yoruldum valla kemiklerim ağrıyor ya Ya daha da hiç bu kadar kavga ettiğini görmedim la Valla ben de hiç bu kadar kavga ettiğimi görmedim psikopat gibi 2 saat savaştık ya Neyse arkadaşlar halkın gerçek hayatındaki e... bakalım Neyse bakalım Ana arkadaşlar görüyorsunuz burada torla savaşıyor Torla da 2 saat savaşıyor psikopat Vuruluyorlar sonra geri çekiliyorlar ya Allah beni de yordu Ben sonuçta gücüm dermanım kalmadı ya Neyse özel güvenlik ve Helen Akbar kalmış <laughs> Helen Akbar biraz değil tehlikeli olabilir Johnny. O yüzden yardım etmeniz gerekiyor. Ederiz. Tamam mı? Ederiz. Tamam. O hiç onu da yardım ediyorlar. <laughs> Harbi halimi anladılar ya. Zaten sizde kavga de göreyim ya. Arkadaşlar sırada özel güvenlik var. Özel güvenlik arkadaşlar. Özel. Patronum bu niye bu kadar zeki? Valla ben de anlayamadım. Zekili çok zekiydi. Ne diyorsun? Dalga geçmiyor. Neyse <laughs> özel güvenlik gerçek hayatı. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar. <laughs> Oo. Arkadaşlar bakın burada güvenlikler var. Bu da özel güvenlik. Yani bu arkadaşlar şu an herhalde patronları onları kontrol ediyor. Ne yapıyorsun bakayım burada kontrol ediyorsa. Evet kontrol ediyorum onları. Herhangi bir problem var idare ediyorum. Vay be. Şunlardan bir müdahale. Çünkü bunlar problemli. Ne yapıyorsun? Şaka yaptım şaka şaka şaka, şaka yaptım. Şöyle siz yedin bakın bana yardım edin. Hello Nike be. Oğlum satın halkan ya. Hala yanımda kendi taşıp baktım. Ulan sen psikopat mısın? Her zaman taşınıyorum. Sen gelin yanıma yine duruyorsun? Her zaman bana saldırıyorsun. Valla anlar adam gitti seni de çözemedim ya. Bu fatun akıllı seni çizecektim hocam ya. Beni mi döveceksin la? Niye la? Ha beni dövüyor. Beni anıyor. Hemen yardıma geliyoruz bırak gitme. Hadi adamı halledecek. Sen ne yapıyorsun? Elimde elimde katana var. Herhangi bir şeyden mi döveceğim? katana mı getirdin? Lan sen pikapatlısın tahta katana da la. Anam da kazada getirmiş. Ana arkadaşlar helal olsun iç adamı zombi saldırıyor. Ben de yardım edeyim sana iç adamı zombi gel. Şunu sen niye yardım etmiyorsun? Gel Geleceğim iki dakika sonra. Hatta geldim bile la gel bakalım. Hadi bakalım Hello Night buraya ne veririz? Vay çok yorulmuştum ya çok güzel oldu. Şöyle illa şu an bana yardım ediyor. Analar arkadaşlar bu tarihi ana tanıklık edin la. Yeniyorsa bunu. gel buraya. Gel buraya. Şöyle arkadaşlar güçleneyim. Al bakalım. Birazcık güçlendim. Hop bu ne? Yendik onu be. Helal olsun size. İşte bu. Bizi bekleyip yok be. Bizi bekleyip çok yaşa. Yok be. Neyse zaman sileder kaşırır. Birin birini çıkayıp tek halinde bakalım. Nasılmış? Hop bu ne la. Onu arkadaşlar ayırdayık Evinde kahvesini içiyorlar. Ne kadar yıl ben de kahve içmeye hatta kahve içmeye gidiyorum. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim değil mi Johnny? Hayır lan videoyu uzaya gönder. Ne diyorlar, lan ne diyorlar lan ne diyor Ama psikopat yani adam savaşacak tahta katana ile geliyor. Psikopatlık bu derece olması gerek ya. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Halk hala yerde Bu nasıl bir ortam? Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Adios, amigo.